Siz şimdi aynı zamanda bir babasınız.
Tam baba olduktan sonra daha da çok onun şeyini anlıyorum.
Ben bir görüntü izleteceğim size. Şimdi şu görüntüyü izlediğiniz zaman sesini açacağım. Ne hissediyorsunuz? Burada bir çocuk var. Tencerenin dibinden yemeği alacak ve bomba seslerini duyuyor.
Oy canım. Oy canım benim.
Çocuğunuzla beraber evinizde oturuyorsunuz ve yemek yiyorsunuz. Yani konuşmama gibi bir lüksünüz olabilir mi?
Bu çocuğun ne günahı var? Bu, bu çocuğun ne günahı var? Yemin ediyorum kendi çocuğuma bakarken veya sokakta bir çocuğu görürken veya hani bunu insanlar şimdi şey zannediyor. Gidiyorsunuz, konser veriyorsunuz, oynuyorsunuz, ondan sonra bunlardan bahsediyorsunuz. Yani bir gün çıkıp da biri ee, hadi gidelim oraya dese, eğer her şeyimi bırakıp gitmezsem dünyanın en şerefsiz insanıyım.